Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte hukuk fakültesinin e, kaç binle kapatacağını, nasıl bir e, sıralamalara etkisi olacağını sizlere göstereceğim değerli arkadaşlarım. Öncelikle şunu söylemek e, istiyorum ki e, biliyorsunuz, e, hatta birçoğunuz belki de bilmiyor bunu. E, şöyle bir durum var. Birçok kontenjan azaldı. Yaklaşık bine yakın bir kontenjan azalması mevcut ve bunları sizlere tüm hukuklara, e, neredeyse tüm hukuklara bir tablo yapmışlar. Fakat bu bakın iki bin yirmi ikiye göre, bakın iki bin yirmi ikiye göre eğer kontenjanlar kapatılsaydı, e, nasıl bir, e, sıralama olurdu? Yani kontenjan azalmasının sıraya etkisini tahmini olarak geçen seneye göre gösteren bir, e, unsur. Biliyorsunuz ki bu, bu sene, e, büyük bir, e, kontenjan azalması meydana geldi hukukta. Özellikle İstanbul Hukuku'nun ikinci öğretiminin kapanması, e, veyahut örneğin Ankara Üniversitesi'nin beş yüz elli kişiden beş yüze düşmesi gibi değerlendirebiliriz. E, şimdi baştan başlayalım. Afyon Kocatepe Üniversitesi değerli arkadaşlar iki bin yirmi iki sırası kırk dokuz binle kapatıyor fakat, e, kontenjan azalması sıra etkisi tahmini olarak kırk dört bin. Akdeniz Üniversitesi'nin normalde on sekiz bin yedi yüz ile kapatırken bu kontenjan azalmasının sıraya etkisi on beş bin altı yüz olarak bize, e, yansıyor. Anadolu Üniversitesi'nin on altı bin altı yüz iken on üç bine, e, azalmasını görüyoruz değerli arkadaşlarım. İşte Ankara Hacı Bayram'ın on bir binden sekiz bin dokuz yüze kadar belki de çekebileceği bir tahmin, e, görebiliyoruz. Dediğim gibi bu geçen seneye göre tabloyu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Biraz bulanık fakat kusura bakmayın bunun için diyorum. E, gördüğünüz gibi Boğaziçi, Balıkesir, Atatürk Üniversitesi, Ankara, Yıldırım Beyazıt, e, Bolu, Abant, Bursa, Uludağ, Çankırı, Çukurova, Dicle, dokuz Eylül, Erciyes, Erzincan, Eskişehir, Galatasaray, böyle tüm hukukların, e, tahmini geriye çekmesini gösteren güzel bir tablo var. E, ve diğer tablomuza geçtik şu an. Burada da değerli arkadaşlarım, e, gördüğünüz üzere İstanbul Üniversitesi örneğin beş bin dört yüzden dört bin sekiz yüze kadar bir, e, çekme var. Yani bakın geçen seneye göre kontenjan azalmasının sıraya etkisi bu. Tabii ki bu sene ne olacağını daha tahmin edemiyoruz fakat görünen köy bu. Yani biraz kontenjanların geriye çekeceği, çekilecek kontenjanlar geriye çekilecek gibi geliyor bana, onu söyleyeyim. Ee, daha sonra bakın, e, İzmir Bakırçay, İzmir Demokrasi, Katip Çelebi, Kırıkkale, e, Kırklareli, Kocaeli, Marmara, Necmettin Erbakan, on dokuz Mayıs, Pamukkale. Burada birçok üniversitenin neredeyse hepsinin, e, tüm hukukların, e, görüyorsunuz değerli arkadaşlarım sıralamalarını. Dediğim gibi bunu durdurup daha detaylı bir şekilde bakıp kafanızda biraz daha, e, yansımasını bulabilirsiniz. Fakat e, İstanbul Üniversiteleri açısından e, birçok öğrencinin deprem korkusu nedeniyle İstanbul'a gitmek istemediğini görüyorum ve bununla ilgili de bir video gelecek. Takipte kalmanızı öneririm değerli arkadaşlarım. E, çünkü deprem biliyorsunuz büyük bir felaket ve bu felaketi çok yakından tattık. E, kimimiz evi yıkılmasa da e, birçoğumuz bu hasarı beynimizde bile, kafamızda, kalbimizde bile aldık ve insanlar tekrardan bu şeyi yaşamak istemiyor. Bununla ilgili, yani İstanbul'da üniversite okumak isteyenlerle ilgili de e, bir video yapacağım değerli arkadaşlarım. Bu ara uzun süredir video gelmiyordu, kusura bakmayın. Fakat e, geri dönmeye çalışacağım. Çok yoğunuz bu, bu aralar. Ben Akman hocanız değerli arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.